Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Apo, Alev ve Pembe sahnesinde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten bölümün son sahnesi bizleri ekranlara kilitledi, adeta şaşkına çevirdi ve ters köşe yaşattı diyebiliriz. Peki arkadaşlar, burada gerçekten bizleri bir ters köşe mi yaşatıldı, yoksa Alev ve Apo tamamen barıştılar mı ve bizlere oyun mu oynadılar? Hep birlikte önümüzdeki bölümün detaylarına ineceğiz arkadaşlar. Bu sahnenin büyük bir ihtimalle de rüya olduğu konuşuluyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle de bu sahne Pembe'nin rüyası çıkma olasılığı çok yüksek. Biliyorsunuz Abdullah Bey yemekten bir işim var diyerek çıktı ve gece geç saatlere kadar dönmeyecek büyük bir ihtimalle de ve bunun üzerine Pembe Hanım bir rüya görecek. Bunun onun rüyası olduğunu, yani Apo'nun Alev'in evine gittiğini rüyasını görecek. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de bunun detayları ortaya çıkacak. Ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.